Umutsuz durumlar yoktur. Umutsuz insanlar vardır. Ben hiçbir zaman umudumu yitirmedim. Şayet bir gün çaresiz kalırsanız bir kurtarıcı beklemeyin. Kurtarıcı kendiniz olun. Hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Yalnız bir şeye ihtiyacımız vardır. Çalışkan olmak. Yerinde duran geriye gidiyor demektir. İleri, daima ileri. Zafer, zafer benimdir diyebilenindir. Başarı ise başaracağım diye başlayarak sonunda başardım diyenindir. Hayal ettim, hayalimin önündeki manileri tespit ettim. Manileri kaldırdığımda hayalim kendiliğinden gerçekleşti. Düşünmeyen beyinler düşüncesizlere esir olmaktan öteye gidemezler. Yolunda yürüyen yolcunun yalnız ufku görmesi kafi değildir. Muhakkak ufkun ötesini de görmesi ve bilmesi lazımdır. Savaşta yağan mermi yağmuru o yağmurdan ürkmeyenleri ürkenlerden daha az ıslatır. Çalışmadan, öğrenmeden, yorulmadan rahat yaşamanın yollarını alışkanlık haline getirmiş milletler, evvela haysiyetlerini, sonra hürriyetlerini ve daha sonra da istikballerini kaybetmeye mahkumdurlar. Acizler için imkansız, korkaklar için müthiş gözüken şeyler, kahramanlar için idealdir.
İnsanlar umut ettikleri sürece yaşarlar. Kendine inanmalısın. Zihin istekliyse beden pek çok şey olmadan da devam edebilir. Kusurların hakkında sessiz olan bir dosta asla güvenme. Eğer arkadaşın düşmanınla arkadaşsa, bu arkadaşınla vakit öldürmemen gerektiği anlamına gelir. Kaybedecek hiçbir şeyi olmayan kişiye güvenemezsin. Arkadaşını sevmek kolaydır ama bazen en zor ders düşmanını sevmektir. Fırsatlar ele geçirildikçe çoğalır. Hızın rüzgar gibi, yavaşlığın orman gibi olmalı. Ateş gibi saldırıp dağ gibi kıpırdamaz olmalı. Tuzlu suya batırılan en iyi kılıç bile sonunda paslanacaktır. Kaosun ortasında fırsat da vardır. Düşmanınızı tanımak için düşmanınız olmalısınız. Adamlarınıza kendi sevgili oğullarınıza davrandığınız gibi davranın. Sizi en derin vadiye kadar takip edeceklerdir. Planlarını gece gibi karanlık ve geçilmez yap ve hareket ettiğinde bir yıldırım gibi in. Gerçek mükemmellik her savaştan galip gelmek değildir. Düşmanı savaşmadan mağlup etmektir. Güçlüyken zayıf görün, zayıfken güçlü. Kendini tanıyan her savaşı kazanır.
Rakibinize geri çekilebileceği altın köprü inşa edin. Geldim, gördüm, yendim. Roma'da ikinci adam olmaktansa bir köyde birinci adam olmayı tercih ederim. Bizler olmasını istediğimiz şeylere hemen inanırız ve hep kendi düşündüğümüz şeylerin başkalarının da görüşleri olmasını umarız. Savaş yasaları kazananların mağlup olanlara istedikleri gibi emretmelerine izin verir. Kendisini gönüllü olarak ölüme takdim edecek kişileri bulmak, acıya sabırla dayanacak kişileri bulmaktan daha kolay. Gerçekten de çoğu zaman insanların zihnini hiç olmayan şeyler daha şiddetli karıştırır. İnsan doğasının genel bir noksanlığı olduğu üzere alışılmadık ve bilinmedik olaylar karşısında ya kendimize çok güveniriz ya da aşırı derecede korkuya kapılırız. Tecrübe her şeyin öğretmenidir. Korkaklar gerçek ölümlerinden önce defalarca ölürler. Korkunun kendisi dışında hiçbir şeyden korkmamamız gerekir. Salakların körlüğü yönettiği ne korkunç bir dönem. Korktuğum iyi beslenmiş uzun saçlı adamlar değil, solgun ve aç görünenlerdir. Barış istiyorsanız savaşa hazır olun.
Şimdi bile geri dönebiliriz. Ama bir kez o küçük köprüyü geçtikten sonra her şey silahla belirlenmeli. Sen de mi Brutus? Öyleyse yıkıl Sezar. Bir sürünün üzerine atılacak kurt onun sayısını asla düşünmez. Denemeyi bilene imkansız yoktur. Uzun yaşayıp şöhretsiz ölmektense kısa yaşayıp şöhretli ölmeyi tercih ederim. Yaşamayı babama borçluyum. İyi yaşamayı ise öğretmenime. Nasıl ki gökyüzüne iki güneş sığmazsa, yeryüzüne de iki önder sığmaz. Bir kuzunun komuta ettiği bir aslanlar ordusu beni korkutmaz. Ama aynı şeyi bir aslan tarafından komuta edilen kuzu ordusu için söyleyemem. Korkuyu yenen ölümü alt eder. Başkalarından iktidar ve mülk bakımından üstün olacağıma, bilgi bakımından üstün olmayı tercih ederim. Hiç gerçekleşmesinin imkansız olduğunu düşündüğün bir hayalin olmamışsa henüz gerçek bir hayal düşleyebilmiş değilsin demektir. Sonunda her şey bittiğinde önemli olan tek şey yaptığınız şeydir. Birine zaman ayırdığımızda aslında hayatımızın asla geri alamayacağımız bir bölümünü veririz.
Korkunu fethet. Sana söz veriyorum. Dünyayı fethedeceksin. Eğer bir şeyden korkuyorsan yapma. Eğer yapıyorsan korkma. Ben Tanrı'nın cezasıyım. Eğer büyük günahlar işlemeseydiniz, Tanrı sizin için benim gibi bir cezalandırıcı göndermezdi. Başarılı olmak yeterli değil. Diğerlerinin hepsi başarısız olmalı. Bitene kadar hiçbir şey iyi değildir. Eylemdeki en büyük başarı sona erdirmektir. Duvarların gücü kendilerini koruyanların cesaretine bağlıdır. Arkasındaki düşmanı hisseden önündeki düşmanla savaşamaz. Tek başına bir ok kolayca kırılabilir. Ancak birçok ok tahrip edilemez. Öfkeye mahkum edilen bir eylem, başarısızlığa mahkum olan bir eylemdir. At sırtında dünyayı fethetmek kolaydır. Zor olan inip onu yönetmektir.
Binlerce kilometrelik bir yolculuk küçük bir adımla başlar. Korkudan daha büyük bir illüzyon yoktur. Eğer depresyondaysanız geçmişte yaşıyorsunuzdur. Eğer endişeliyseniz gelecekte yaşıyorsunuz demektir. Huzur içindeyseniz şimdi yaşarsınız. Düşüncelerinize dikkat edin. Sözleriniz olurlar. Sözlerinize dikkat edin. Eylemleriniz olurlar. Eylemlerinize dikkat edin. Alışkanlıklarınız olurlar. Alışkanlıklarınıza dikkat edin. Karakteriniz olurlar. Karakterinize dikkat edin. Kaderiniz olurlar. Gerçek her zaman güzel değildir. Güzel sözler de her zaman gerçek değildir. Kişi kendine inandığı için başkalarını ikna etmeye çalışmaz. Kişi kendinden memnun olduğu için başkalarının onayına ihtiyaç duymaz. Kişi kendini kabul ettiğinde tüm dünya onu kabul eder. Birisini yürekten sevmek güç verir. Birisi tarafından yürekten sevilmek cesaret verir. Hayat bir dizi doğal ve kendiliğinden değişimdir. Ona direnmeyin. Bu sadece keder yaratır. Bırak olan olsun. İşlerin istedikleri şekilde doğal olarak ilerlemesine izin verin. Konuşmadan önce düşün, gereği var mı? Şefkat barındırıyor mu? Kimseyi incitebilir mi? Sessizliği bozacak kadar değerli mi? Çok bilen çok konuşmaz. Çok konuşan da bilmez. Sadece kendiniz olmaktan memnun olduğunuz, kendinizi başkalarıyla kıyaslayıp rekabet etmediğinizde herkes size saygı duyacaktır. Zaman sonradan yaratılmış bir şeydir. Zamanım yok demek, istemiyorum demek gibidir.
Başkalarının ne dediklerini umursarsanız hep tutsak kalırsınız. Sahip olduklarınızdan memnun olun. Her şeyi olduğu gibi sevin. Hiçbir şeyin eksik olmadığını anladığında tüm dünya sana ait olacak. Hayallerinizi neyle suladığınıza dikkat edin. Onları endişe ve korkuyla sularsanız hayatı tüketen zararlı otlar üreteceksiniz. Onları iyimserlik ve çözümlerle sulayın. Başarıya ulaşın. Her zaman bir sorunu başarı için fırsata çevirmenin yollarını araştırın. Her zaman hayalinizi beslemenin yollarını arayın. Sessizlik büyük gücün kaynağıdır. Düşünmeyi bırakın ve sorunlarınız son bulsun. Düşünürken basit düşünün. Çatışmada adil ve cömert olun. Yönetimde kontrol etmeye çalışmayın. İş yerinde sizi mutlu eden şeyi yapın. Aile hayatında tamamen anda kalın. Hayatın akışına uyanlar başka bir güce ihtiyaç duymadıklarını bilir.